İstiklal Yolu'nun başlangıç noktası Kastamonu. Şehir medeniyettir diyerek çıktığımız yolda 21 yıldır şehirlerimiz için önemli projelerin altına imza attık. Ulaşım, sağlık, eğitim ve spor başta olmak üzere her alanda hayata geçirdiğimiz çalışmalarla şehirlerimizi büyüttük ve geliştirdik. Bu kapsamda Kastamonu'da yol, tünel ve kavşak çalışmalarıyla hem şehir içi hem de şehirler arası ulaşımda güvenli ve konforlu seyahat imkanı sağladık. Kastamonu Havaalanı'nı yenileyerek kapasitesini yükselttik. Eğitim Araştırma Hastanesi, Ağız ve Diş Sağlığı Merkezi ve Halk Sağlığı Merkezleriyle şehrimizin sağlık altyapısını güçlendirdik. Kastamonu Üniversitesi'ni açtık ve her kademede inşa ettiğimiz tam donanımlı okullarla eğitim öğretimde niteliği arttırdık. TOKİ konutlarını yaptık ve kullanıma açtığımız yurtlarla öğrencilerimize daha konforlu ve güvenli konaklama hizmeti sunduk. Spor salonu, spor kompleksi, şehir parkı ve gençlik merkezi projeleriyle şehrimizin sosyal ve sportif faaliyet alanlarını çeşitlendirdik. Kamu binalarını yenileyerek hemşehrilerimizin daha pratik, rahat ve nitelikli bir şekilde kamu hizmetinden faydalanmasının önünü açtık. Bir taraftan şehrimizin tarih ve kültürünü korurken, diğer taraftan yaptığımız restorasyon ve yenileme çalışmalarıyla Kastamonumuzun çehresini değiştirdik. Özveri ve gayretle şehrimize hizmet etmeyi sürdürecek, Kastamonu'yu Türkiye yüzyılında da geliştirmeye devam edeceğiz. Doğru zaman, doğru adam. Doğrusu AK Parti.